Your perfect terms. Tell me how you think without the judge. Maybe I just need to symphony.
Of ya, dışarıda da çok sıkılıyorum. Zaten yapacak bir şey de yok. Bari evde oturayım. Zaten dışarısı da çok sıcak ya. Ben bu havada niye çıktıysam. Aa, bu da ne? Aa, içine çekiliyorum galiba. Ne oluyor?
Hmm, ben en iyisi lavaboya gideyim bir. Heh, bu da ne? Hı, aa, beni çekiyor. Aa!
Aa! Aman tanrım, neredeyim ben? Burası da neresi? Ah, ah. Bir daha mı geliyor? Ha?
Aa!
Sen kimsin?
Hmm, benim adım Vanilya. Asıl sen kimsin?
Benim adım Menekşe. Sen kaç yaşındasın teyze? teyze?
yetmiş altı.
Hmm, Ben de on üç yaşındayım.
Hmm, peki sen burada ne arıyorsun? Ben burada ne arıyorum? Neredeyiz biz?
Ben de bilmiyorum. Ama bir şey biliyorum. Portal kapanıyor.
Aa, koş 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 koş.
Ah! Ah! Gitti.
Hayır, ne yapacağız şimdi?
Ne yapacağız? <laughs> Ne güzel tatildeydim.
<laughs> Ne yapacağız?
Gerçi boştum ama olsun.
Ya ben buradan nasıl çıkacağım? Hey, biri yok mu?
<laughs> Merhaba, ben dış ses.
Ha?
Ha?
Neredesin? Göremiyoruz ama seni.
Tabii ki beni görmezsiniz. Çünkü adı üzerinde dış sesim. Ve burada tartışmasanız iyi olur çünkü sizin <clears throat> sizin aklınıza göre burada o kadar kalacaksınız. O ne demek yani? Yani şu demek oluyor ki buraya bilmece çözmek için seçili kişiler olarak geldiniz. Ama bir yaşlı ve bir genç, yani çok saçma seçmişsiniz.
Ben hiç de yaşlı değilim. Gayet gencim.
yetmiş altı yaşında yaşlı mı olmanın?
Beni, beni izleyin.
Ve iyi anlasanız iyi olur dediğim gibi. Ee, eğer ne kadar çabuk çözerseniz o kadar çabuk çıkarsınız. Ne kadar da yavaş çözerseniz o kadar geç çıkarsınız. Yani bu sizin elinizde. Birazcık buraya alışmanız, birbirinize alışmanız ve etrafı tanımanız için size vakit veriyorum. Bu vakit için ise üç saat. üç saat sonra tekrar görüşmek dileğiyle. Bye bye. Ay kahvemi içeyim bari neyse. Ya üf üf. Ben neden bir yaşlı teyzeyleyim?
Ya ben yaşlı değilim, görmedim mi takla attım.
Takla ben de atabileyim hem de havada. Ne?
Ee, görelim o zaman at.
İ, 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 i.
Hani bana atmak.
Hadi teyze ya boş ver. Etrafı tanıyalım. Biz böyle tartışırsak çok geç çıkacağız. Bu Tamam.
En altta ben yatacağım.
Şimdi buraya bizim yatacağımız yer, yani yatakhane.
İlla Senin adın neydi bu arada, sormuş muydum?
Efendim. Menekşe. Senin adını sormuş muydum ben?
Adım Vanilya.
Tamam.
Ha söylemiştim zaten, doğru ya.
Neyse. Buraya, bura bir, bir sürü kitaplarla dolu. Acaba bilmece çözeceğimiz yer buraya mı olacak?
Bilmem, burada ne yazıyor sanki?
Ee, abone ol yazıyor. Kim abone olacak ki? Neyse boş ver, bu bizim sıkıntımız değil. Hadi teyzeciğim ilerleyelim. Peki bura nere?
Lavabo.
Tuvalet. Yalnız tuvaletin arkasından çiçek çıkıyor. Bu aşırı saçma bir şey değil mi?
Bende de tuvalet demişken ben bir tuvalet molası vereyim. Hadi git.
Banyo ne kadar küçük.
Hadi geç sen.
Tamam tamam. Ne yapabiliriz ki? Ben neden buradayım? O neden burada? Neden biz seçili kişileriz ki? Neden olabilir? Ah, aklım almıyor. Ya, of ya. Şu an biz neredeyiz? Tam olarak bir boşluktasınız aslında. Nasıl yani? Evet, boşluktasınız. Sadece siz ve bu bilmece çözeceğiniz odalar var. Yani isteseniz de kaçamazsınız. Çünkü bariyerler var ve kaçmaya çalışırsanız dünyadan sonsuza dek silinirsiniz. Ne? Of ya. Ne yapacağım ben? Bir yaşlı teyze bir de ben. Nasıl bir şey bu?
Hayır değilim.
Of ya. Teyze sen de gel de etrafı inceleyelim. Belki bir şey buluruz.
Tamam.
Ah.
Geliyorum.
Ya pastırma gibi yapıştım ya. Pastırmacı demişken canım çekti.
Pastırmalı yumurta.
Nerede bulacağız teyze ya?
Pastırmalı yumurta demişken ben çok acıktım. Yemek nasıl yiyeceğiz? Nerede?
有你在， Baby you are.